Merhaba Pendik Genel Gündem izleyicileri. Bugün yine Pendik Çarşı'dayız. Pendiklerin nabzını yoklayacağız. Bakalım Pendik halkı WhatsApp'ın sunduğu gizlilik sözleşmesi hakkında ne düşünüyor? Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
WhatsApp gizlilik sözleşmesini kabul ediyor musunuz?
Hayır, kesinlikle kabul etmiyorum. Bunun bir Siyonist projesi olduğunu düşünüyorum.
Üçüncü şahıslarla bilgilerimizi paylaşmayı teklif ediyorlar bize.
Hayır, kesinlikle kabul edilebilecek bir e, uygulama değil. Zaten paylaştılar da aslında bizim bütün bilgilerimiz e, bu dünyada kendini elit, beyaz, e, seçilmiş hisseden de, e, ke, e, elitler tarafından paylaşıldı. Daha da derinlemesine inmesine izin vermemek gerekir.
WhatsApp Gizlilik Sözleşmesini onayladınız mı?
Hayır, onaylamadım. Telegram'a geçtim zaten direkt.
Şu anda halen de WhatsApp'tayız yani, bir netice olsa biz de şey yaparız yani.
WhatsApp Gizlilik Sözleşmesini onayladınız mı?
Onayladım, evet.
WhatsApp'ta devam etmeyi düşünüyorsunuz?
E, tabii ki de.
Peki bilgilerimizin üçüncü şahıslarla paylaşılması sizi tedirgin etmiyor mu?
Tabii ben size söyleyeyim. Şimdi e, dondurmadan çıkan bir çubuk, çubuktan çıkan araba için anne kızlık soyadı, baba kızlık, babasının soy ismi, T C numarasını veren insanlar bugün sosyal medyada yok şöyle böyle diyorlar. Biraz gaza geliyorlar. E, kullandığınız aplikasyonun hepsi zaten fotoğraf erişimine, telefon defterinize, konum bilgini zaten sizden istiyor. WhatsApp bunu resmi olarak belgelediği için bu kadar yaygara koptu. Aslında hiç bu panik yapacak hiçbir şey yok. Ayrıyeten yani biraz saçma geliyor bana sonuçta. Madem o zaman tuş telefon kullanalım. Daha iyi olur. Hiç konuma da gerek yok. Ama teknolojinin vazgeçilmez olduğu yerlerde bu kaçınılmaz bir sondur. Ee, kısa bir örnek vereyim. Bugün Twitter Amerika Başkanı'nın hesabını kapatıyor. Artık devletlerin değil büyük şirketlerin yönetimindeyiz ne yazık ki. O yüzden ben bu konularda e, pek sosyal medyanın bu algı operasyonuna inanmıyorum.
Yani uygulamayı silmeyi düşünüyorum. Başka alternatifi uygulamaları indirmeyi düşünüyorum.
WhatsApp Gizlilik Sözleşmesini onayladınız mı?
Yok abla.
Onaylamadınız.
Evet.
Onayladım.
Uyku sersemine evet.
Bana hiç gelmedi.
Onaylamadınız.
Orijinal kullanmıyorum.
Peki e, ne düşünüyorsunuz sözleşme hakkında?
Valla bilmiyorum da şimdi Recep Tayyip Erdoğan başkan var. İşte onun WhatsApp'ına girmiyoruz bizim WhatsApp'a falan biraz saçma ya. O yüzden şey yapmadım.
Zaten yasa dışı bir olay yapmadığımız için ben onayladım.
Yani iki düşüncem var aslında. Şimdi yani çok fazla büyük bir insan olmadığım için banka kartlarımda falan, o yüzden beni çok alakadar edecek şey değil. Bir de ikincisi Acun'a zaten Instagram'dan çok kişi yazmış. Hani WhatsApp'ı satın alsın falan diye. Yani <laughs> inşallah olur yani.
Abi beni ilgilendirmiyor açıkçası. Yani ben her şeyi yasa dışı yapıyorum zaten. Hani pek de umurumda değil yani. Kimse de gelip benim özelimi kurcalayamaz.
Peki sen onaylamamıştın sanırım.
Evet.
Hangi uygulamaya geçmeyi düşünüyorsun?
Ben Instagram kullanıyorum ablam.
Yok, sohbet.
Sohbet olarak Telegram falan.
Telegram. Başka onaylamayan var mıydı?
Yani
Ben Telegram.
Telegram'ı indirdim, hatta bende var zaten. Ama WhatsApp'ta kalıyor çünkü oradaki ortam halen daha orada durduğu için arada git tekrardan girip şey yapıyorum. Hani yani söylentiler var kalkmış falan diye bu mevzu ama WhatsApp hani geri adım attı. iki milyon falan kadar bir şey indirme düştüğü için yani bilmiyorum. Bence geri adım atar.
Gizli sözleşmesi var evet, ama şimdi şeye baktığımız zaman Instagram, Facebook, diğer sosyal e, platformlarda insanlar zaten her şeyini paylaşmıyor mu? Ya ben bunun yani normal vatandaş için hani bilmiyorum da zaten her şeyini Facebook'ta, Instagram'da, TikTok'ta her tarafta paylaşıyor insanlar. Evinin içine kadar. Hani konum falan atıyor adam her, her zaman zaten belli ne yaptı yani. Hani bir bunun WhatsApp'ın e, WhatsApp'ı silmek değil, zaten ben bir insan araştıracak olsam Facebook'a, Instagram'a bakarım. Ne iş yaptığını, sosyal çevresini, ne düşündüğünü anlık bile görebilirsiniz yani. Hani bu WhatsApp gizlilik sözleşmesinin tam içeriği detayı nedir? E zaten e, Facebook'ta bunu yapmıyor mu? Instagram'da yapıyor. Hepsi yapıyor. Sadece WhatsApp bunu yani bunu zaten iste paylaşır. Sadece arz ettiler biz böyle bir uygulamaya geçiyoruz. Facebook'la karar aldık falan hesabı galiba. Zaten bunu iste yapar yani. Ya şimdi e, şeye baktığımız zaman hani devlet devlet kanadında zaten bunların bence kendi özel bir uygulaması vardır yani. Ya benim I B A N'ımı ben WhatsApp'tan paylaşmam ki. Zaten hacklemek istese her türlü benim e, I B A N'ım me, me, normal S M S'de de yapar. Hepsini yapar yani. Bu eğer bu hani bu hackerlık işi olsa yapar yani. Ama WhatsApp'ta da benim <laughs> yani kendi dedikodumu paylaşsa olacak yani.
Yani gereksiz yani böyle şeyleri insanlara neden yapıyorlar ben anlamadım.
WhatsApp gizlilik sözleşmesini onayladınız mı?
Evet, onayladım maalesef.
Yanlışlıkla mı oldu? <laughs>
Yok, şöyle eee, ilk önce sözleşmeyi okumadım maalesef. Eee, ama onayladım. Eee, herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Şöyle düşünmüyorum. Yani eee, seslerimi kaydetseler de ya da görüntülerimi, videolarımı kaydetseler de herhangi bir şeyden korkmuyorum. Yani sorun olacağını düşünmüyorum.
Hayır.
Onaylamayı düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum.
Ben onaylamadım şahsen ama yani doğru olup olmadığını ben de bilmediğim için bir şey yapmadım, beklettim. Şu anlık bir sıkıntı yok diyorlar. Herkes Messenger'a falan da geçiyor öyle.
Devamlı mesaj geliyor. İşte yeni uygulama kabul edin diye. Biz tabii kabul etmiyoruz. Biz niye başka yere aktarılsın ki yani?